Kadir'cim biliyor musun Güllü Hanım'ın bu apartmanda dünyanın dört bir yanından gelmiş komşuları varmış. Hatta biri Çinliymiş.
Kastamonulusu Çinli komşum.
Hanımlar çok hızlı bir giriş yaptınız ama öncelikle sizi tanımak isteriz.
Kız Çinli mi, Doğu Türkistanlı mı? Doğu Türkistanlı ya da Çinli.
Kolay gelsin.
Biz bastık burayı.
Çinli burada. Merhabalar, bastık sizi.
Aa, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Merhaba.
Aa, biz böyle.
Eee, naif var.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tabii
Evet.
Teşekkür, Teşekkür ediyoruz.
şu an oruçlusunuz. Akşama iftardan sonra pilavınız ve
Biz de
Nefsimizi sınıyorlar resmen.
tatlımız hazır.
daha
Oh oh maşallah, kimin
Bu nedir?
pilavımız.
kaynanası bu?
Bak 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 bak.
O benim kaynanam maşallah.
Evet, benim ablam.
On parmağında on marifet.
Benim ablam bir tanedir. Ondan her marifeti biz ondan öğrendik.
Evet, biz yemekleri e, benim kayın annem.
Şimdi
Güllü Hanım'ın tamı tamına on sekiz yıllık gelinisiniz Asuman Hanım.
Evet, aramız çok iyidir.
Kayınvalidenizden memnun musunuz peki?
Kesinlikle. Yoksa on sekiz sene burada durur muyum?
Ha.
Oğlunu alır giderim.
Diyecek hiç memnun değilim der mi hiç?
Der miyim sonra oklava yiyeyim, hazır oklava ortada? <laughs> Der miyim? Ee, çok memnunuz. Anne kız gibiyiz. Allah daim etsin. Size bir maşallah deyin.
Maşallah.
Evet, evet, evet.
Düş kel gözlere şiş.
Ben annemden öğrendim her şeyi. yirmi bir yaşında evlendim.
Kendi annenizden hiçbir şey öğrenmediniz mi?
Çünkü okulda çalışmaydı. Makarnayı biliyordum, bir makarna yapmayı annemden öğrendim sağ olsun. Daha sorarım, der ki ne koyuyorsun anne çorbanın içine? Göz kararı, göz kararı. Anne ölçü ver, bardak şu kadar, e, yağ şu kadar diye. E, elinin hiç ölçüsü yoktur, göz kararı yapar. Bir saatte beş çeşit yemek çıkarır.
Maşallah. E püf noktasını kimseye vermiyor tabii.
Gelininiz sizi övüyor da Güllü Hanımcığım, eminim ilk evlendikleri zaman yemek yapmasını hiç bilmeyen Asuman Hanım yüzünden oğlunuz çok sıkıntı çekmiştir. Yoksa o yüzden mi oğlunuzun yanına taşındınız?
Oğlan aç kalmasın diye evi karşıya taşımış.
Dört sene beraber yedik zaten.
Ha dört sene bir, dört sene ön lisans görmüş.
Staj yaptım burada, evet.
Sonra mezun olup kendi evine ayrılmış ama yine de denetim altında. Kadının kolları ağrıdı. Şu kadından şu pilavı bir alın.
evet.
Hanımefendi sizi de tanımak isteriz.
O komşum.
Benim adım Melike.
Soyadınız?
Melike Bacı. Ben de Uygur Türklerindenim.
Kız sana Çinli dediler bir saattir.
Doğru.
Hiç Uygur Türk'üne Çinli denir mi Allah'ını seversen?
İşte en çok, en çok ona sinir oluyorum. Ben Doğu <laughs> Türkistan Uygur Türk'üyüm.
Ay çok memnun olduk.
yirmi iki senedir benim komşum.
Siz ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
yirmi sekiz sene oldu.
yirmi sekiz sene oldu.
Evet.
Oo maşallah. Hiç gittiniz mi Doğu Türkistan'a tekrar?
Gittim, gittim.
Gittiniz maşallah.
Sürekli gidiyordum. Bu beş altı seneden beri gitmiyorum.
Bu da sizin meşhur
Evet, bizim polo bu. Ee, Özbeklerde Özbek pilavı diyorlar. Asıl bizim pilavımız aslında. Biz polo diyoruz buna.
Orta Asya'da bir pilav kavgası var.
Evet. Evet.
Bölüşülemiyor bir pilav.
Aynen.
Kiminse bilmiyoruz ama çok lezzetli.
Baldo pirinçli mi yaptınız?
Evet.
Hemen anlaşıldı.
Ha, bunun ağzını yalnız hemen jelatinlememiz lazım iftara kadar kurumasın.
Evet. Sizlere afiyet olsun.
Ay şu an çok güzel görünüyor.
Siz de oruç tutuyor musunuz Melike Hanım?
Tutuyoruz.
O zaman niye iftardan önce getirdiniz mis gibi pilavı?
Biz komşu baskınına geldik.
Benim de çorbada bir tuzum olsun dedim.
Ben şimdi bir çay kaşığı attım, geç kaldın tatlı kız seni. <laughs>
Hazır sizi yakalamışken sormadan edemeyeceğim Melike Hanım. Hakikaten de sizin memlekette Çinlilerin Uygur Türklerine uyguladığı bir zulüm var mı?
Şey şu an az bile söyleniyor. Kur'an-ı Kerim yok. Yani Kur'an-ı Kerim olduğu zaman hemen zaten o ev şey yasaklanıyor. İnsan namaz kılınmaz. Şu an oruçlar asla yasaklandı. O yüzden yani orada çok yani burada söylenenin çok azı yani.
Peki Çinlilerin Uygur Türkleriyle alıp veremedikleri nedir?
E, Budizm'e dönün diyorlar işte. Biz de ona karşı duruyoruz. Son kanımıza kadar. Şu ana kadar bayağı bir canlarımız gitti.
Akrabanız var mı abla orada?
Var. Ben e, yedi seneden beri ablamlarla görüşemiyorum.
Onlar oradalar. Ay.
Evet, yani orada il, iletişim bile yok.
Ama gördüğünüz bütün zulme rağmen dininizden vazgeçmemeniz hakikaten muazzam bir şey Melike Hanım.
Allah öbür tarafta mükafatınızı büyük büyük versin. Çok zor bir şey yani, Allah için savaşıyorsunuz bir nebze.
İnşallah. İşte yani işler acısı.
İnsanın kendi vatanından ayrı durması da çok zor bir şey.
Evet, evet. Yani ben yani orada doğmuşum. Memleketime gidemiyorum. Yani neden? Türk vatandaşı bile olsam şu an misal yani ben orada doğduğum için gidemiyorum. Yani şu an gitsem bile ailemle görüşemiyorum. Öyle bir sorun var yani.
Ne diyeyim, inşallah güzel günler görmeniz yakındır Melike Hanım.
Ay.
Ay <laughs> ben de sizi gördüm, çok memnun oldum.
Olsun. Sonuçta hepimiz Türk'üz.
E, tabii ki.
Burası da senin vatanın. Hiçbir zaman kendini yalnız hissetme elhamdülillah.
Evet. Tabii ki, tabii.
Hepimiz Müslümanız.
<laughs>
Bak mübarek Ramazan'da bir aradayız.
Vallahi ben her zaman sizin yani her zaman takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Siz her zaman bizim evimizdesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Her gün bütün her yerde takipteyim. <laughs> Sıkı takipteyim.
Kadir aşağı, Kadir yukarı.
<laughs> Sabahtan da sabahtan da ben yakaladım zaten sizi.
Burada çok adım geçiyor. Evet zaten kapıda.
Kameralar.
Ben de yarışmacının evinde bütün gece uyumadı. Kız dedim siz niye uyumadınız? Abla yarışacak.
Öyle.
Buradan da bütün akrabaya, eşe, dosta bir selam gönder istersen.
Evet, bütün arkadaşlarıma, Çin'deki bütün Uygur şu an zulüm çeken bütün kardeşlerime, kan kardeşlerime buradan selam olsun.
Abla bu unun altı yanmadan sen buna ne koyacaksın?
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah yardımcıları olsun.
yirmi iki seneden beri ablacığıma mutlu, şey, e, başarılar diliyorum.
Başarılar diliyor. Teşekkür
Ona
Evet, kolay gelsin.
ederim.
güveniyorum.
Kazanacak, biz inanıyoruz.
Evet.
Peki Güllü Hanım'dan öğrenip de sizi en çok mutlu eden şey nedir Melike Hanım?
Ben bu şey ablamdan yani benim komşumdan ziyade ablam her şeyim, annem her şeyim oldu benim için. Allah ondan razı olsun. Ben ondan sabırı öğrendim. Merhametli, zaten merhametli vardı, ondan öğrendim. Yani bir de ben zaten yemekte bilmiyordum, onu da öğrendim. Şimdi onu da aşmaya başlıyorum. <laughs> Biz yani komşu değiliz, bir akraba gibi olduk. Şey, Kadir'in de sizin o binayı da çok seviyorum.
Biz de sizin gibiyiz.
Aynı bizim gibi.
Aynı biz de yirmi iki yıldır oturuyoruz. Aynı sizin gibi.
Biz de öyleyiz ya.
Siz de Kadir gibi kirada mısınız?
Taktı ona ya, taktı ona.
Takarım tabii, yirmi iki yıl kira verilir mi hiç?
Öyle.
<laughs> Ama evi ha- şey hazırlanıyor sanki.
Ben aldım abla işte.
Evet ben biliyorum.
Ben şu an aldım.
Evi de ancak şimdi alabildin ama.
E yirmi yedi yaşındayım bir zahmet. Benim elimde olsaydı ben neler yapardım da ah söyletmeyin beni şimdi burada. Ah gidi beni beni.
Annenize bir öneriniz var mı Asuman Hanım?
Hakkını savun anne, kesinlikle pasif olma. Ee, seviyeli şekilde hakkını savun, haksızlığa gelme. Evet. Yemeklerin dört dörtlük zaten.
Teşekkür ederim.
E, hakkını savun. E, para bir yana, emek var burada. Emeğinin karşılığını kesinlikle alması gerekiyor. Tabii kazanırsa da e, gelinine ne kadarını vereceksin anne ödülün?
Aslan gibi oğlan vermiş. Bir de üstüne para istiyorlar Güllü abla.
O ayrı, bu ayrı.
Aa, kadın bütün sermayesini sana vermiş.
Anne duyamadım, duyamadım anne.
Hepsi senin.
Hepsi. Söz mü?
Ay, hiç inandırıcı gelmedi Asuman abla.
Kameralar burada. Hiç, hiç içten kesin orayı kestirir.
Mübarek gün. Buna su koyalım mı?
Montaj yaptırır.
Ben yanmasın diyorum.
Anne söz mü?
Şu an diyor ki gidin başımdan, paçamız tutuştu.
Trabzon, Trabzon'un sırrı alıyor parayla. <laughs>
Ağzınıza sağlık.
Asuman abla suyunu koyayım mı?
Asuman ablam burada.
Ha pardon aman bir şey.
Koy evladım koy. Evet, karıştıra karıştıra topak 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 olmasın.
Kız gidin kafamızı karıştır. Bak bunlar kafamızı karıştıracaklar.
Kadir Bey, topak topak olmasın.
Bismillah, şu sarımsaklar kalmasın dedim he.
Yok yok olmaz olmaz.
Evet, çok güzel. Hadi bismillah, kazanacağız inşallah.
Hadi bizim değil Fatma anamızın evi
Evet, inanıyorum ben ablama.
Hadi biz kaçıyoruz.
olsun.
Sizin daha fazla kafanız
Hadi güle güle.
Kolay gelsin.
karışmasın. Kolay
Sağ olun.
Sağ olun.
gelsin.
Onu geri getirdi geri götürecek.
Ay az kalsın götürüyordum.
İftardan sonra yerim biz.
Koyun doldurun.
Koyayım mı?
Ağzınız tatlansın.
Sağ olun. Abla sen dur dediğinde
Başarılar diliyoruz.
Koyun koyun koyun.
duracağım.
Evet.
Gayet iyi.
Abla bu çorbaya sadece bir çay kaşığı tuz attım. Başka hiçbir şey atmadık, bilgin olsun.
Tamam.
Bu arada Güllü Hanım etin içine bir damla bile su koymadı. Neticeye bakın.
Yalnız et çok güzel kokuyor. <laughs>
Kadir ağlarken pancarlar da hala pişiyor galiba.
Bunu şimdi onlara geldi sıra.
Pilavı koyacağız daha.
Biraz hızlanmanız lazım Güllü Hanımcığım.
Kadın nefes almıyor, nefes. Bak gelen misafirlerle bile muhatap olmadı kadın.
Yalnız sizin gelinden korkulur Güllü Hanım. Şimdiden para pazarlığına başladı vallahi sizinle.
Pazarlamacı o kendisi.
Ha? <laughs>
Çalışırken <laughs> ondan.
Nereli gelininiz?
Giresunlu.
Neresinden? Görele mi?
Yok, eskiye.
Bizim de bir Sedat Bey var, o da Giresunlu. Ay adam gökyüzüne bakıyor, bir lira düşse de ağzıma girse diye.
Ya soğanın birazı vardı.
Abla onu çorbaya koyduk ya.
Ha, tamam. Şey, birazını neye koymuştuk onu? Mantara koyduk. Evet, bir tane soğan lazım.
Mantara koyduk.
Beni bana soyayım hemen.
Ses soysun ver.
Tahtamı isterim yalnız.
Tahtan tahta al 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 al.